iki bin dört yılından beri Öz Petrol İş Sendikası'nda üyeyim.
Sendikalı olduktan sonra maaşlarımızda ciddi bir artış oldu.
Sendikamız bize çok şeyler kattı.
İşçi sendikamızla daha güçlü.
Sendikalı hayatın inceliklerini ve kazanımlarını daha iyi fark ettik.
Sosyal haklarımız günden güne gelişti.
Mesai oranlarımız kanunla belirlenen alt sınırların üzerinde uygulanıyor. İkramiye, yakacak parası, bayram parası, erzak parası, yıllık izin parası ve buna benzer birçok yan haklarımız var.
Görmüş olduğum her sözleşmede günün şartlarına uygun enflasyonun üzerinde zamlar aldık.
Bununla birlikte yaşadığımız sıkıntıları aktarabileceğimiz bir mecra bulduk.
Sendikamız haklarımızı koruma açısından çok mücadeleci.
Sendikamız burada sadece ücret ve aidat sendikacılığı yapmıyor. Sendikamız çok sosyal bir sendika. Hemen hemen her konumuzla ilgileniyor.
Sendikalı olmaktan çok mutluyum. Öz Petrol İş Sendikası'na da çok çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Tüm sendika çalışanlarımıza, Öz Petrol İş Sendikası'na teşekkürler ediyorum.